Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Castle Crashers'ta final boss'unu, kötü büyücüyü en hızlı şekilde nasıl geçersiniz onu göstereceğim. Ee, onun için mesela böyle yirmi iki levellik elektrik şövalyesini alalım mesela. Yani ortalama bir son boss'a gireceksen ortalama bu levelde olman lazım çünkü. En hızlı şekilde nasıl kesersiniz onu göstereceğim. Ee, ben bunları kullanıyorum çünkü son boss'ta Strength aşırı önemli. Onun için gördüğünüz gibi Strength aşırı önemli son boss'ta. Ee, büyü pek çok işinize yaramayacak, onu söyleyeyim. Ama E S kombosu, yani büyülü bir şekilde zıplama kombosu işinize yarayacak final formunda. Ama onun dışında ona da çok ihtiyacınız yok zaten. Normal zıplamada size yeter. Yani garanti olsun diyorsanız. Şimdi ilk peşine e, şu şekilde burada köşede bekleyin. Hatta şöyle yapın. Çıkar çıkmaz birazcık vurun şu şekil. Heh. Sonra şuraya geçin. Ya da öteki köşeye geçin. Hepsi geldi. Dur bir dakika. Arkadaşlar yapamadım. Bir sonraki deneyişimde göstereceğim. Gelin. Heh. Allah'ım yapamıyorum. Ya normalde işte hepsini bir noktaya toplayıp dördüne birden vurabiliyorsunuz. Öyle bir şeydi. Ben tam gösteremedim arkadaşlar. Çok kusura bakın. Ya kusura bakmayın. Burada sadece büyü işliyor. Ben e, e, büyüye çok vermediğim için gene de şöyle küçük bir büyüm. Ya elektrik büyücüsünün büyüsü harika olduğu için gene de gördüğünüz gibi iyi hasar veriyor yani bir level. Bir level büyü normalde sadece bir vurur. Heh. Burada arkadaşlar e, şu şekilde hoppa. Bir dakika. Dash, dash'le keseceksiniz. En hızlı o şekilde kesiliyor. Eğer büyü ya ikinci peşte büyü şeyindeyseniz burada bekleyin. Sizin karşısına gelecek. O zaman da böyle vurun. Büyü yapacağı zaman, yani büyüyle hasar alabildiği zaman en, en hızlı öyle geçiliyor. İkinci peş çok iyi gösteremedim. Normalde bununla ilgili bir sürü bug var. Üçüncü peşi o, e, en kolay peşi. Şöyle durun bir dakika. Heh. Dur, komboyu tutturamıyorum. Heh. Zıplayıp e, juggling yapacaksınız. Yani böyle yukarıdayken vuracaksınız. Dördüncü peşi de aslında aşırı kolay arkadaşlar. Sadece zıplayacaksınız. Ve e, yani dördüncü peşinde işe yarıyor dediğim dediğimden kastım buydu. Daha yukarı zıplayıp işte hasar yiyorum ya, onu yemiyorsunuz direkt. Tabi ben mükemmel gösteremediğim için.
Tam olmuyor. Heh, yendim. Beşinci peşi üçüncü peşiyle aynı. Hemen gene aynı şekilde yeneceksiniz. Şu şekilde. Bir dakika pardon. Arkadaşlar bugün e, bayağıdır Castle Crashers oynamıyorum. O yüzden bir alışık değilim. Heh, son peşinde başında bekleyip bu şekilde vurabilirsiniz. Ya da büyücüyseniz falan saldırabilirsiniz bu şekilde. Ama eğer Strange oynuyorsanız ha. Meteor saldırısı yaptığında gene e, havaya zıplayıp vuracaksınız. Normalde mesela e, bunun inmesini bekliyor, beklersiniz normal olarak. Ama bunu e, sadece bu şekilde zıplayarak da kesebilirsiniz. Son boss için tavsiye ettiğim petler şu şekilde. Durun bir dakika. Heh, yendim, kolaydı. Bu şekilde yenebiliyorsunuz. E, şu pet işinize yarayabilir. Son boss'ta. Tabi oyunun en kötü petlerinden biri aslında. Ama şu pet işinize yarayabilir benim tercihimle. Ben çok kullanmıyorum genel olarak. Zaten hiç kullanmıyorum denebilir. Strange daha önemli ayrıca. Videonun başında söylediğim gibi. Eğer Strange oynuyorsanız şu kediyi alabilirsiniz. Bu turuncu kedi. Normal zıplamam bu şekilde. Bu kediyle zıplamam bu şekilde. Yani e mesela üçüncü, dördüncü falan peşinde falan daha işinize yarıyor. O peti de şuradan bir dakika. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Normal bir şekilde nasıl alınır derseniz ha, şimdiye gelmesi lazım oluyor. E, ben tabii ben çok iyi gösteremedim gene aynı şekilde. Neyse arkadaşlar, son boss'u bu kadar hızlı bir şekilde kesebilirsiniz. Tabii ben e, dediğim gibi ilk peşinde birazcık çuvalladım. İkinci peşinde çok iyi yapamadım. Dördüncü peşinde de çok iyi yapamadım ama yani mantığını size göstermeye çalıştım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.